Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.
Hayatın roman, film, dizi her şey olabilir bence.
Her an action, <laughs> her an action.
Hoş geldin sevgili Murat.
Hoş bulduk.
Çok sevilen, aynı zamanda da çok nefret edilen bir figürsün sen.
Evet, evet.
Neden? Niye seviyorlar, niye nefret ediyorlar?
Ön yargı, ön yargı. Uzaktan bakanlar benim için diyorlar ki ay çok havalı, çok kibirli, çok ukala. Hiç öyle biri değilim. Tanıştıkları zaman, hayatıma girdikleri zaman ya sen öyle bir adam değil misin diyorlar. Daha çok seviyorlar. Kadınları bir kere beni çok seviyor. Gittiğim matinelerim en az 1000, en az 1500 tane kadın geliyor. Ve çoğu da türbanlı ev hanımları. Ev hanımlarının içine girmek, onların ailesinden biri olmak beni o kadar çok mutlu ediyor ki Allah hepsinden bin kere razı olsun.
Bazen kadınlara öyle sözler söylüyorsun ki ben söyleyemeyeceğim buradan.
Hak edenlere söylüyorum. Hemen rahat konuşabilirim değil mi?
Tabii ki her şeyi.
Eşini aldatan kadınlara, çok affedersin, yanık, tik tak, fırfır, o diyorum. Karısını aldatan heriflere de pezevenk diyorum. Yani bunu seviyorlar. Geçen gün hanımefendinin biri ne olur kocama bir kere pezevenk der misin diyor. Günün birinde millete küfür edip para kazanacağımı hiç tahmin etmiyordum. Bugün bir sahnede kıza, kız hadi oturun yanıklar diyorum. Ay Murat Bey ne olur bir daha söyle diyorlar. Çünkü kalbimi biliyorlar. Bende kötülük olmadığını biliyorlar. Beni çok seviyorlar. O yüzden benim bu kelimelerim onlara sempatik geliyor. Ben kabuğumu 45 yaşından sonra kırdım. 53 yaşındayım. Babam öldükten sonra maalesef. Ataerkil bir aileye mensubuz. Annem babam hep iyisi, namaz kılar, hacı hoca, ablalarım kapalı. Yani ben bir 7 yıl evlilik yaşadım. Ellerinizden öper bir evladım var. 45 yaşından sonra artık beni bırakın, ben önümü açın benim dedim ya. Ben artık bir şey yapmalıyım dedim.
Sevgili Murat, yanlış bir bedende dünyaya geldiğini kaç yaşında anladın? Nasıl hissettin?
O kadar zor bir durum ki o. Yıllardır hayatınızla bir oyun oynuyorsunuz. İnsanlara karşı kendinizi başka gösterip iç dünyanızda fırtınalar yaşıyorsunuz. Bazen kendi kendime yatağıma uzandığım zaman, tabii öncesine baktığım zaman gözyaşlarımı hep yatağıma akıttığım yıllarım, günlerim çok oldu. Şimdi bütün imkanlara sahibim. Ölene kadar yetecek param, altınım, pırlantam var. Ne yapayım?
Bunlar seni mutlu ediyor mu maddiyat?
Hiç etmiyor, hiç etmiyor. Çok acılar çektim, çok sokaklarda kaldım, çok aç kaldım, ailem tarafından veto edildim, oğlumu göstermediler. Şimdi hepsinin Murat abisiyim. Allah bu paranın bin türlü belasını versin. Kendi aileniz bile sizi para olarak görüyor.
Şu anda hala öyle mi?
Olmadığını düşünüyorum ben. Gerçi ben fazla fazla hepsini elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum ama maalesef ki para bütün ayıpları kapatıyor.
Ama bu iki yüzlülük değil mi yahu bu?
Alıştım artık. İlk önce fal bakarak başladım İstiklal Caddesi'nde.
Fal baktım. İşte dönüm noktam Allah nurlarda uyutsun. Rabbim mekanı cennet eylesin inşallah. Nur Yerlitaş ve Mehmet Ali Erbil. Mehmet Ali Erbil'e Çarkıfelek'e katıldım. Nur Yerlitaş'ı bir çevresiyle, eşiyle, dostuyla tanıştırdı. Şu anda yaşıyor Sayın Ayta Sözer'e. Çok sevdiğim bir sanatçı. Onun programını dinlemeye gitmiştim. Gelsene Murat, birlikte bir şarkı okuyalım dedi. Geçer geçer Sayın Sezen Aksu, yüzyılın büyük ozanı. Onun şarkısını okumuştum. Mekandan bana teklif geldi. Ya dedi, sen çok tatlısın. Bunu bir kadınlar matinesi yapalım mı? Aa yapalım dedim. Para bana da istemem dedim. Full çaktı. Full. O zaman bir güzel bir kıyafet yaptırmıştım kendime. İşte sosyal medyada paylaşıyorsun. Devamı geldi, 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 geldi. Kadınlar Matinesi'nin şu anda ben tek ismiyim. Şirketler veya işverenler veya restoranlar bana teklif verdikleri zaman kafadan 500 tane bilet garantisi var. Çünkü bana 500 tane kadın geliyor zaten.
Ey maşallah.
Her neresi olursa olsun.
Maşallah sana. Hiç bazıları diyor ki ya bu nasıl bir insan silüeti? Yani giydiği kıyafetlere bak, kadın mıdır erkek midir? Ne olduğu belli değil, ne yediği belirsiz diyorlar.
Onları açtık. Onları açtık. Benim 3 milyon 500 bin takipçim var. Artık hanımefendilerin çoğu zaten hepsi bana Murat abi diyor. Benim bir iddiam yok ki. Ben işte hayatımda kadın kıyafetleri giyiyorum. Ben kadın olacağım. Ne bileyim ameliyat olacağım. Bir cinsiyet, böyle bir iddiam yok. Ben Murat abiyim. Ben Murat'ım. Ben bir erkeğim. Allah beni bu dünyaya erkek olarak getirdi. Erkek olarak da öleceğim. Orada şov yapıyorum. Orada kadınları mutlu. Ha, tabii ki özel hayatımı doya doya yaşıyorum. Bu benim özel hayatım. Ama orada şov yapıyorum. Makyajımı siliyorum, kıyafetimi bir yere koyuyorum, eşofmanlarımı çekip normal evime gidiyorum. Evde bir babayım, evladım var. Çalışanlarım var. Evde herkesin Murat abisiyim. Yani orada şov yapıyorum ben. Artık beni hakikaten tanıyan, bilen hanımefendiler çözdü bunu.
Sevgili Murat, hiç oğlun senden utandığı oldu mu? Yani okula gidiyorum baba ben. Ben seni açıklayamıyorum onlara dediği, seni sakladığı oldu mu?
Bunu lisede yaşadık. Özel kolejdeydi Burakcan. Lise 1'de iki tane arkadaşını dövmüş. Biraz benim oğlum baba yiğit böyle. Müdür beni çağırdı. Murat Bey dedi lütfen gelebilir misiniz? Hay hay dedim, geldim. Velileri de çağırmışlar. Ondan sonra konu nedir? Çocuklar demiş ki işte senin baban şöyle böyle. Ondan sonra onu söyler söylemez iki tane veli, iki tane anne baba benden özür dilediler. Kusura bakmayın dediler, biz evlatlarımızı güzel yetiştirememişiz. Sizin özel hayatınızın evladınıza böyle bir şey söylemeleri hakkı yok. Burak Can'dan da benden de özür dilediler. Bunu açtık. Ben öncelikle bir babayım. Evladımla arkadaş gibiyim. Onunla içiyoruz, geziyoruz, tatillere gidiyoruz. Bir gün yine bir konu olmuştu. Evde ağlıyorum. Kapıya bir vurdu. Ne yapıyorsun sen dedi ya. Ya dedim moralim bozuldu bu haber için. Ya boş ver baba. Önüne bak. Önüne bak. Tam yol ileri.
Yani oğlun için travma kaynağı değil, onur musun bir baba, iyi bir baba figürü müsün?
Ya bir şey söyleyeyim. Gidin Murat Can'a bir mikrofon tutun. Değil ki Murat Övüç nasıl bir baba senin için?
Ben senin diyor gözlerine baktığım zaman mutlu oluyorum babacığım diyor. Burakcan ticarete atıldı. Çok güzel bir ofis açtık kendisine. Arazi alım satımları yapıyor. Benim bütün gayrimenkullerimin alım satımlarını yapıyor. İşte 5 yıl önce araziler almışım şu paraya. Onun 10 misliye satıp başka yerde başka yerler aldı. Yani büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kafası paraya çalışıyor. Baba diyor gül geç bunlara, boş ver, en büyük dostumuz para diyor. Çocuk 22 yaşında. Babacığım diyor bizim dostumuz yok, sakın unutma. Ailemiz dahil. Tek dostumuz para.
O da çok kötü bir bakış ya. Her şey insanın dininin, imanının para olması.
Öyle alıştık, öyle gösterdiler. Can dediklerimiz sırtımızdan vurdu. Evimize aldık, yedirdik, içirdik, ekmek verdik, hırsızlık yaptı. Anlatabiliyor muyum? Benim en yakın dostum. Ona dünyanın iyiliklerini yaptım. Ev bile tuttum ona. Fake hesaplardan bana küfürler ediyor. Siber suçlardan yakalattık.
Sebebi ne? Ne yaptın sen ona?
Kıskançlık. Kıskançlık.
Peki sevgili Murat, oğlun seni gerçekten baba olduğun için mi yoksa şu haline çok para getirdiğin için mi seviyor?
<laughs>
Yoksa kolay kolay kabullenilecek bir şey değil.
Bunun geçen gün mevzusunu yaptık, konuştuk. Burakcan 8. sınıftaydı. Bir Nike ayakkabı istedi. O zaman durumlarımız çok iyi değil. Ben gittim ne yaptım ne ettim. O Nike ayakkabıyı aldım ona getirdim. Oğlumu bir dediğini iki etmedim. Güzel bir evlat yetiştirdiğimi düşünüyorum. Çok da saygılı. Şimdi geçen gün mevzusunu ya baba dedi sen dedi elinde para olmadığı zaman da bana çok güzel bakıyordun. Çok güzel giydiriyordun. Bir dedim iki olmuyordu. Ne değişti hayatımızda? Sadece statümüz değişti. İşte Fatih'te oturuyorduk. Şimdi çok özel bir çiftlikte oturuyoruz gibi gibi gibi. Bir şey değişmedi. Biz değişmedik. Ben yine sabah erken kalkıp benim baktım aileler var, teyzeler var. Kapıyı çalıyorum. Ne eksik tek onun eksiğini, onun eksiğini, onun eksiğini mutlu bir şekilde evime geliyorum.
Ne kadar çok dağıtıyorsun, ne kadar kazanıyorsun ki o kadar çok dağıtıyorsun?
Çok, çok daha. Ya kazanmanın yanı sıra ben paylaşmayı çok seviyorum. Yani evde hava soğuk, 10 odalı bir malikanede oturuyorum ben. 10 oda 2 salon, benim kendi mülküm, ciddi bir para.
Maşallah.
Evlere gittiğim zaman psikolojim bozuluyor. Benim giyim odamda 100 tane ayakkabı var. İnsanlar bir ayakkabıyla koca bir kış, koca bir yazı geçiriyorlar. Ne var 3 tanesini versen veriyorum.
Kaç yılda yaptın bu serveti?
10. 9.
Maşallah, maşallah sana.
yıl bitti. 10, 10. yıl. Ama benim tabii en büyük şansım hayat arkadaşımdı diyelim. O şu an Amerika'da. Benim bütün paralarımı çok iyi değerlendirdi.
Bir erkek değil mi o da?
Evet.
Peki korkmuyor musun param alır kaçar ya da param için beni müdür?
O kadar güveniyorum ki ona.
Ama çok sırtından vurmuşlar. Erkek milletine güven olmaz.
İşte o kadar çok güveniyorum ki ona. Amerikan Hastanesi'nde bundan 7 yıl önce beyin ameliyatı geçirdi. 2 tane minik kitle vardı. 19 gün. 19 gün acil kapı, yoğun bakım kapısından bir saniye ayrılmadım.
Yani o zaman parası da vardı, çok zengindi. Beni ilgilendirmez.
Ha, o da zengin ama.
Ben çok zengin. Kapalı çarşının yarısı onun. Ben insani bir görev yaptım. Bir dostluk göstermek istedim. Ve gözünü açar açmaz profesör demiş ki, ya bu Murat kimdir kapıdan ayrılmıyor. Sahneye gitmedi ve sürekli ağlıyor. Hocam lütfen içeri alır mısınız demiş. İçeri girdim, öptüm, kokladım. Neyi anlatmaya çalışıyorum burada? Adam kapalı çarşının sahibi. İsviçre'de, Milano'da, Dubai'de pırlanta mağazaları var. Bana şu anda yaptığı iki tane pırlanta, iki tane ev alır, 6,5 krat. Hiçbir sanatçıda yok bu.
Bülent Ersoy'da vardır.
Bir imitasyon onlar, benimki orijinal. Bülent Hanım'ın muhakkak vardır.
Öldürür beni.
Ama çoğu takılan hepsi ben görüyorum, imitasyon. Buyur. Bu 5,5 krat, bu 2,5 krat.
Aman yolda yürüme, dikkat et onunla.
Yani bu ukalalık olarak göstermiyorum. Ne yapayım? Umurumda değil. İnsani değerlerimi kaybetmeyeyim yeter. Bir şey söyleyeceğim. Benim tek hayalim bir tane Louis Vuitton çantaya sahip olmak. Arkadaşlarımla görürdüm veya sanatçılarda görürdüm. İçim gider demek. O zaman bir artistlik havam varmış. Şimdi öbür evde Göktürk'te bir evim daha var benim. Yeni bitti. Louis Vuitton, Chanel, Yves Saint Laurent, Prada dolaplarda duruyor. Bana sevgilim Amerika'dan bir tane krokodil timsah derisi çanta getirmiş. 20 bin euro. Duruyor orada, ne yapayım? Ne yapayım?
Bir şeyleri kazanınca anlamını mı yitiriyor?
Ne yapayım? Yani ben biraz da öbür tarafa inandığım için öleceğiz. Bir tek bunların hepsini, bütün sualini Allah'a vereceğiz. Ona çok inanıyorum ve onlar bana israf geliyor. Ona kızdım ya dedim, bunu 20 bin euro nasıl verdin? Günah yazık. Manyaksın sen diyor bana. Başkası olsa göbek atar, sen bana ne diyorsun?
Peki cinsiyet değiştirmeyi düşündün mü?
Hayır, asla, asla. Asla öyle bir şey düşünmedim. Düşünmem de. Bana para yakışan bir şey değil o. Ben böyle çok mutluyum. Millet her gün bir tane alıp ondan yatıyor, ondan kalıyor, onu bırakıyor, onu... 15 yıldır bir tane birisi var hayatımda. Daha bir tane resmini çeken insan yok. O da çok güçlü olduğu için. İki yerde çektiler, tak geldik, para verdik, sildirdik onları, bitti. Niye çektiler? O da bir iş adamı, onun da kendine göre bir ailesi var, benim de kendime göre bir ailem var. Özelim özel kalmalı benim hayatımda. Nitekim de öyle kalıyor.
Eski eşin diyor mudur ya ben kimle evliymişim, bakar mısın şu hale?
Yok, arkadaşız onunla. Çok iyi anlaşan iki dost arkadaşız. Burakcan bazen annesine yemeğe gidiyor. Ay anne şunu götür diyorum, benden hediye. O da bir evlilik yaptı. Çok mutlu. İki tane evladı var. Burakcan'ın iki kardeşi daha var. Çok arkadaş gibiyiz. Her şeyden önce bizim bir evladımız var. Burakcan yakında evlenecek. Düğünde birlikte olacağız. O da gelecek, eşi de gelecek, kardeşleri de gelecek. Hayat devam ediyor.
Evliyken hiç anlamadım Murat ya.
Biz bunları aştık.
Evliyken hiç anlamadı mı?
Ya ben zaten evliliğimde hiç ona aksettirecek bir şey yapmadım.
Hissettirdin mi? Ama senin için çok zor, çok travmatik bir durum bu.
Dedim ya sana, bir tiyatro oynadım, orada bir oyunculuk oynadım ve özel hayatıma resmen balık sırtı gibi hayat yaşadım.
Hmm.
Bir tek ablam biliyordu. Bazen ağlıyordum, ağlarım ama evladım, en büyük servetim evladım. Tekrar dünyaya gelsem yine evlenirim. Yine Burakcan gibi bir evladım olmasını çok isterim. Allah onu, yani o gözüne bakıyorum bir kere mutlu olsun diye.
Peki bir kez daha evlenir misin?
Hayır.
Hiç mi? Büyük konuşmamak lazım.
Allah olmayanları nasip eylesin. Evlilik bana göre değil. Niye bana göre değil? Ben özgür bir adamım. Gidiyordum, geziyordum, tozuyordum, Bodrumlar, Kuşadası, Allah her gün bir yerde. Kadın hamile evde beni bekliyor. Şimdi millete saydırıyorum. Aynısını geçmişte ben yaptım. Anlatabiliyor muyum? Evleneceksen karını, aileni mağdur etmeyeceksen evleneceksin. Ben mağdur ettim.
Bu aldatmalara falan da çok karşısın. Aldattın mı daha önce çok?
Aldatmadım. Ben sadece özgürdüm. Gezmeyi, tozmayı çok seviyordum. Geziyordum, Nasıl olsa kendi binamız, baba kira yok, babam annem bakıyor, o kadar rahattım.
Sorumsuz.
Anne babam alt katta, benim eşim üst katta, o kadar rahattım. Ama evlilik bana göre değil. Evlilik sorumluluk alabileceksen evlilik güzel. Yoksa günah, karı evde seni bekleyecek. Sen her gün fırfırlıktasın. Yok öyle bir şey. <laughs>
Ünlüler camiasına girince ünlülerin gerçek yüzünü görünce ne hissettin? Ne görüyorsun o camiada?
Şimdi <laughs> ilk popüler olduğumda tabii herkes benim şey, yanık, tik tak, fırfır kelimelerim, bütün ünlü sanatçılar beni takibe aldı. Onlarla görüşüyoruz, ediyoruz. Sadece bir gece bir yerde, özel bir gecede çok hayran duyduğum, çok sevdiğim bir hanımefendinin alkol alıp ve başka bir şey kullanıp düştüğü halleri gördüm. Allah kahretsin dedim ya. Renkli hayat bu mu?
Ünlü biri miydi çok?
Çok ünlü.
Kim?
Söylemem. Bu mu dedim ya?
İpucu versen.
Söylemem. Ama şu anda zirvede. Yok dedim. Acarkent'te bir evdeydik orada. Ondan sonra hiçbir ünlünün bir evine, bir şeyine gitmedim. Nefret ettim orada.
Hiç uyuşturucu kullandın mı sen?
Hiç kullanmadım. Alkol, ben viski kullanıyorum. Viski de sahneye çıkmadan önce alıyorum. 500-600 tane kadın öpüyorlar, okşuyor. Biri popo belli, bir göz. Kendimi onların ortasına bırakıyorum. Çünkü onlardan biri gibi o an orada. Onları mutlu etmek için oradayım. Bu.
Ne güzel, ne mutlu sana.
Allah razı olsun.
Cihangir'deki o bodrum kattan koskoca malikaneye.
Aa, ya. Hiç unutmuyorum, ev sahibi geldi, kapıyı çaldı. 3 aylık kiram vermemişim. Kapının arkasına saklanıp ışıkları kapattım ki ev sahibi beni görmez. Zaten görmeyecek. Kapının öbür tarafında da. O günleri unutmadım. Benim de kiracılarım var. Kiracı, bu pandemi döneminde kiracımdan 5 ay kira almadım.
Ne şanslarmış.
Kiracının ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Senin kiracın olmak lazım.
Şimdi 20-30 tane de vallahi nerede olduğunu bile bilmiyorum. Burak'cığım hepsini takip ediyor. İşte kira geliyor mu gelmiyor mu onu da bile bilmiyorum. Bazen diyor ki sakın bak kiracı kirayı yatırmadı. Sakın kira gelmedi diye aramayın. 2 ay olur, 3 ay olur, ondan sonra bir sıkıntı mı var, nasıl yardımcı olabiliriz diye arayın diyorum. Oğluma söylüyorum.
Biz yaşadık. Biz çok mağduriyetlik çektik.
Ketçap yemişsin ya. Kuru ekmeğe sürüp.
Ya kuru ekmeğini, küflü ekmeğin üzerine ketçap sürdüm. Senin Armağan Çağlayan'a anlattım bunu. Utanmıyorum. Binlerce şükürler olsun. Şimdi de çok özür dilerim. Lütfen kimse yanlış anlamasın. Ölene kadar harcayacağım, yaşayacağım param var. Gerisi boş, bana ne? Ne yapayım? 2 metre kefenle gideceğim. O da Allah güzel amellerle gelmeyi nasip eylesin.
Hiç hayal eder miydin? Nereden nereye diyor musun böyle? O makyaj çıkınca, o maske gidince, o şov bitince.
Ediyordum. Aslında bir şey söyleyeyim, ben küçüklüğümden beri ailede oynayan, zıplayan, ablamlarla gırgır şamata yapan küçük bir haylazım. Evin en küçüğüyüm ben. 5 çocuğun en küçüğüyüm. 3 ablam bir abim. Ablamların rujlarını sürerdim, ojelerini sürerdim, silerdiler. O zaman çok küçüğüm ya, anlamıyorlar ne olduğunu. O zamandan belli vardı yani içimde böyle bir şey.
Bu doğuştan mı yoksa özenti bir şey mi? Hani görünce o kadınlarla, kızlarla yan yana olup büyüyerek mi olan bir şey?
Bu özenti değil, bu benim içimden <laughs> ya bunu herkes bilir tabii. Okulda bile böyle yakışıklı çocuklar gördüm. Ay ne tatlı çocuk derdi böyle kendi kendime. Ben oturdum yani, anlatabiliyor muyum? Fatih Teslini oraya kabuklarını kırmam lazım. Sıkıntılı bir bölge. Ay şimdi bana bakın, günde belki 300 tane yazıyor, bakmıyorum bile. Fitnessçılar, vücutçular, artistler, sanatçılar, oyuncular. Çünkü neden biliyor musunuz?
Sanatçı ve oyunculardan mı var?
Cevap verdiğiniz an sizi ifşa ediyorlar.
Bir dakika.
Murat Övüç bize cevap verdi gibi.
Hiç sanatçılardan ya da oyunculardan asılan oldu mu?
2 yıl önce bir tane fake resim ama resim çok güzel. Böyle vücutlu, kaslı, baslı yazışıyoruz böyle dostane. Ya dedi artık dedi, açıklamak zorundayım. Neyi dedim? Ben dedi işte şu şuyum. Şaka yapıyorsun dedim.
Gerçekten o kişi miydi? Oyuncu bildiğin yani sanatçı. Ünlü mü?
Bir cam açtık, telefon numaramı verdi, cam açtık. Ben böyle kaldım. Benim hayran olduğum, hakikaten yaşam felsefesi, abi evli.
Kim o yahu?
<laughs> Üstelik evli.
Hadi söyle.
Söyleyemem. <laughs> Söyle, evli şu anda.
İpucu ver. Mesela şu anda bir dizisi var mı? Filmi var mı?
Var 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 var.
Ne kadar ünlü?
Çok ünlü. <laughs> Çok ünlü. Karısı da ünlü. <laughs> Evli var.
Karı koca ünlüler. Aklıma biri geldi ama B harfli bilmiyorum.
Murat Övüç'ün nereden nereye geldiğini görmeleri lazım. İnsanlar diyor ki aman para havadan geliyor, havadan gelmiyor paralar. Bu bir başarı hikayesi. Bak burada neler oluyor. 2, hayatınızda aldığınız kararları her zaman saygı duyun.
Bak burası da çok önemli.
Hata da yapabilirsiniz. Bak buraya, <laughs> bak buraya bak, gerçekten bakmaları lazım. Bir de anne ve babalara çok rica ediyorum. Buradan biliyorum birçok anne ve babalar beni çok seviyor. Benim videolarımı çok izliyorlar. Evlatlarımıza dikkat edelim. Çok rica ediyorum sizden. Bu yaşta şu 14, 15, 16 yaşındaki evlatlar, çok özür diliyorum. Biraz haddimi aşacağım ama Daha gusül abdesti nedir bilmiyorlar. Cuma nedir bilmiyorlar. Lütfen dini vecibelerimizi de öğretelim. Özel hayatlarına saygı duymayı da öğrenelim. Bak burada neler oluyor. 3 tane önemli şey burada.
Bak burası çok önemli.
Bak burası çok önemli. Harika.
Sevgili Murat, kimine göre başarı öyküsüsün, kimine göre soytarısın ama sen kendini çok güzel anlattın bize. <laughs> Bugün kırmadın, geldin.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok güzeldi.
Ağzına sağlık.
Çok önemlisiniz benim için.
Biz de seni çok seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ağzına sağlık.
Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli. Bak burası çok önemli. Hep önemli. En önemli.